Merhabalar. SolidWorks iki bin on beşte gelen yeniliklerden biri de çoğaltmalarla ilgili olan yeniliktir. Önceden biz parçayı uzunluk olarak değiştirdiğimizde doğrusal çoğaltmanın hata verdiğini görüyorduk. Ancak iki bin on beş ile birlikte gelen Up to Reference opsiyonu ile birlikte biz parçamızın belirli spesifik bir noktasına göre çoğaltmayı yapabilir ve burayı çoğaltmaya sınır olarak verebiliriz. Bunu yapmanın iki yolu iki bin on beşte mevcuttur. Birincisi, çoğaltma ölçüsünü sabit kabul ederek mesafeye göre çoğaltmak ya da ikincisi çoğaltma sayısını sabit kabul ederek mesafeyi çoğaltmak. Az önce yaptığımız ilk işlemdi. Şu an gördüğünüz ise çoğaltma sayısını sabit tutarak mesafeyi değiştirmek oluyor. Gördüğünüz gibi mesafe değiştiğinde aynı zamanda çoğaltma da mesafe olarak değişiyor ve büyümekte. Bir diğer gelen yenilik ise birleşik gövdelerin çoğaltması ile ilgili. Birleşik gövdenin çoğaltmasını gövdeyi ayırdığımız zaman yaptığımız önceki versiyonlarda hatayla karşı karşıya kalıyorduk. Oysa SolidWorks iki bin on beş ile birlikte gövdeyi yüzey bakımından çoğalt diyerek ayrı bir biçimde, e, gövde olarak listelememiz mevcut. Bir diğer yenilik ise doldurarak çoğalt sekmesinde ortaya çıkmış vaziyette. Önceki sürümlerde toplam dolgu içindeki çoğaltmayı sayı olarak göremiyorduk. Ancak iki bin on beş ile birlikte dolgu içindeki çoğaltmayı sayı olarak görebilir ve herhangi bir çoğaltma unsurunu seçtiğimizde unsuru ya da çoğaltmayı sil diyerek sayının yaptığımız işleme göre güncellendiğini görebiliriz. Aynı şekilde bu sayı teknik resimde de okunabilir ve özellikle imalatta çoklu deliklerin kesim işlemleriyle uğraşan kullanıcılara da büyük kolaylık hiç şüphesiz sağlayacaktır. Gördüğünüz gibi sayı güncellenmiş oldu. Önceden biz değişken çoğaltmayı belirli sınır koşulları atarak yapıyorduk ve bu her kullanıcının da vakıf olduğu bir bilgi değildi. Ancak iki bin on beş ile birlikte değişken çoğaltma opsiyonu rahatlıkla kullanılabilecek sistemde oluşturulmuştur.
Örneğin çoğaltmayı pasifleştirdiğimizde slotumuzun ölçülerini şekilde gördüğünüz gibi belirlemiş oluyoruz. Doğrusal çoğaltma yerine, dairesel çoğaltma yerine ya da diğer çoğaltma opsiyonlarının yerine değişken çoğaltma gibi bir seçeneği yeniliklere eklemiş olduklarını da listeden görmüş oluyorsunuz. Burada o seçeneği seçtikten sonra değişken olarak belirlemek istediğimiz ölçü değerlerini ve açı değerlerini seçiyoruz. Akabinde karşımıza çıkan bu elektronik tabloda o değerleri manuel olarak ya da matematiksel bir formülle yazabiliriz. Yazdığımız değeri Update Preview seçeneğine basarak grafik ortamında iz düşüm şeklinde görebiliriz ve akabinde tıpkı Excel kullanıyormuşuz gibi değerler üzerinde oynayabilir, onları kopyalayıp yapıştırarak farklı değişken çoğaltmalar oluşturabiliriz. Bu tabloyu kullanmanın Excel'i kullanmaktan herhangi bir farkı gördüğünüz gibi yok. Ve tekrar Update Preview dediğimizde gördüğünüz gibi önceki sürümlerde çok zor bir biçimde yapacağımız çoğaltma gayet kolay bir biçimde ortaya çıkmış oldu. Değişken çoğaltma yaptığı her çoğaltmayı kendi altında bir unsur olarak kaydetmektedir. Siz tekil olarak o çoğaltma unsurlarından birine dokunup ölçüsünü ya da açısını değiştirdiğinizde bütün unsurlar değişmemekte, sadece seçtiğiniz unsur değişmektedir. Ya da çoğaltma unsurlarından birini pasifleştirebilirsiniz. Değişken çoğaltma bu noktada pek çok imkan sunmaktadır. Bir diğer gelen yenilik ise eğri formlara sistematik çoğaltma yapmak. Önceden bunu yapmamızın çok mümkünatı yoktu. Çünkü çoğaltma düzlemsel olarak ancak ayarlanabiliyordu. iki bin on beş ile birlikte çoğaltmaları biz belirli skeçlere göre değişken tanımlayabildiğimiz için bunu da yapabiliyoruz. Aynı şekilde farklı geometrileri dalgalı yüzeyler üzerinde de çoğaltarak işlemlerimizi rahatlıkla yapabiliriz. Şekilde gördüğünüz gibi bir unsurun ölçülerini tanımlayarak ve diğer skeçlere göre bağlantılarını belirleyerek çoğaltma işlemini yapmış oluyoruz. Aynı zamanda çoğaltmaları tek tek kendimiz de güncelleyebiliriz.
Benzer şekilde değişken çoğaltmanın burada bir ayakkabı tabanına uygulanmasını görüyorsunuz. Şekilde gördüğünüz eğriyi önceki versiyonlarda çoğaltmak için gerçekten uzun süre uğraşmak gerekirdi. Ancak değişken çoğaltma komutuyla birlikte eğrinin belirli sınır ölçülerini tanımlayarak bu eğrinin kademeli olarak çoğaltılması sağlanabilmektedir. Bu bize hem farklı formları oluşturma şansı tanır hem de daha hızlı işlemlerimizi yapma şansı tanımaktadır.